divane gönül del olur yar yar del olur aşka düşen divane gönül del olur yar yar del olur o yar gelir yazıda yalvar gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur Yüzün görsem tutulur dilim La la olur yar yar la la olur yar yar la la olur Aşka düşen divane gönlüm Del olur yar yar del olur yar yar del olur Aşka düşen divane